Ne yapacağız abi? Bu kadar kişiyiz, oha. Oha, kaç kişiyiz? Abi bu kadar kişi miyiz biz ya?
Vay canına!
Abi üçlü team var. İyi iyi. Üçlü team vs 8'li team <laughs> abi bu nedir ya? Bunlar da mı bizden abi? Oha. Odayı sarmışız lan biz. Oha, odayı sarmışız abi.
Ben de kuzeniyim. Benim adım Samet. Ne oldu biliyor musun?
Merhaba arkadaşlar, Sanal Gamer yeni videosuna hoş geldiniz. Survival Games oynuyoruz bugün ve Par 70 geldim hepteyiz. 2 saniye zayıf like atarsanız çok memnun olurum ve paylaşırsanız da çok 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 güzel olur arkadaşlar. Umarım güzel bir el olur ve kazanabiliriz. Bakalım ne çıktı. Chest plate. Aa, ya abi ya böyle olmaz ki ya. Aldığım itemler geri gidiyor ya. Bu arada da Skype'tan oda verdim ve izleyicilerim <laughs> hepsi de gelmiş valla. Bayağı bir izleyici var, hepsine teşekkür ediyorum. Umarım ölmezler yani. Beraber oynarız, güzel bir el olur. Şimdi bir double tier 2'yu alabilirsem bir dakika. Çok güzel olacak. Şöyle bir buradan şey çıktı, bakalım ne verecek. Verin, tamam abi, benim yalnız tier 2'yi almam lazım. Double tier 2'yi almam lazım önce. Ondan sonra bir şeyler yaparız yani. Şu double tier 2'yi bir alayım. Bu arada ne oluyor orada arkada, çok değişik şeyler oluyor. Bakalım kılıç falan çıktı, güzel. Şöyle bir alayım hızlıca. Tamam tamam, şu anki durumumuz fena değil. Bakalım, bayağı da bir yani izleyici var. Hepsine buradan teşekkür ediyorum, hepsine. Abi ne oluyor ya? Bizden biri yok burada. Niye daldın abicim? Takımdık. Neyse, öldüler ama ya güzel olmadı bu ya. Neyse tamam. Olsun, ben yine de oynayacağım. Onlara da teşekkür ediyorum ama kesmeseler tabii ki daha iyi olabilirdi. Şu an iyi kötü bir setim var. Şimdi şu evin içine bir girelim. Onları bir alırsak çok güzel olacak. Bakalım şuradan gidelim hızlıca. Burada kim var? Tamam, bunlar bizden. Bu kim? Bu da bizden. Bu bizden mi? Tamam, bu da bizden. Tamam, o da <laughs> bizden abi, bildiğiniz bizden değil aslında büyük ihtimalle ve şey yani. Ne yapacağız abi? Bu kadar kişiyiz, oha. Oha, kaç kişiyiz? Abi bu kadar kişi miyiz biz ya? Tamam, adam kesmeye gidiyoruz o zaman, bu kadar kişi. Bu kadar... <laughs> Abi şu an bayağı bir şaşırdım. Şu ikisine abi üçlü team var. İyi iyi. Üçlü team vs 8'li team <laughs> abi bu nedir ya? Abi süper ya. Çok güzel gerçekten böyle izleyicilerin olması. Bunlar da mı bizden abi? Oha. Odayı sarmışız lan biz. Oha, odayı sarmışız abi. Tamam, bari şu arkadakileri gidelim. Yalnız her gördüğümüzde biz takım olursak böyle. <laughs> Abi oyun burada diyor adam. Bildiğiniz yani herkes de takım olduk. Şu adamı da bir alabilirsem çok güzel olacak. Gel o zaman bari şunu alalım.
Gel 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 gel. Bunlar taktik mi yapmaya gidiyorsun? Taktik mi yapmaya gidiyorsun? Gel. Gel buraya bakayım. Gel bakayım. Abi herkes kill çekerse nasıl olacak? Şunları almamız gerekiyor. Gel bakalım buraya. Abi bildiğiniz ordu gibiyiz yani, oyunun yarısından çoğunu biz kapladık. Şöyle bir birazcık şunu bir yiyeyim. Tamam. Tamam, çok güzel ya, çok güzel. İşte böyle izleyicilerin olması her zaman güzeldir. Gel bakalım, gel gel gel. Seni alabilirsem çok hoş olacak. Gel. Tamam, ilerleyelim birazcık daha, alabiliriz bir boostasalar. Yani şu an durumumuz öyle çok iyi değil ama yine de yani fena değil durumum. Bakalım inşallah alabiliriz. Yemekte yedim mi yemedim mi bilmiyorum. Bakalım şunları bir şöyle alabilirsek cidden artık almak istiyorum şunları. Bu arada Bounty'de yatırıyorlar. O izleyiciler de ölmeseydi tabii ki çok daha hoş olabilirdi. Ben bir şunu bir yiyeyim. Abi bir kişi daha geldi. Neredesiniz? Öne çıkın. Saldırın. Hücum. Hücum, sizin de saldırmanız gerekiyor. Demir orada tek başına bildiğiniz rekt yedi orada. Ve ben de yani yanmaktan korkuyorum. Şöyle kime dalarsak artık, kimin canını götürsek azıcık kârdır. Tamam, senin demir chest plating de geldi. Kaç abi, ne oluyor? Heh, tamam, şimdi şu adamları, aha, şu adam rekt attı. Alalım şunu bir. Bunun full seti var. Alırsak full set benim olur. Yani sadece kafalıya ihtiyacımız varmış. Bunu da yeni keşfettim <laughs> yani. Hadi boostlayın birbirinizi. Boostlayın, boostlayın, boostlayın. Gel bakalım. Tamam, alacağım da burada zaten yakamaz. Aha, yürek yedi, yürek yedi, gel. Gel abicim, dönmek nedir ya? Ben olsam böyle bir teamle karşılaşsam arkam dönüp yani hayvan gibi kaçarım. Bu adam gelmiş yani kaçmıyor bizden. Yani kaçıyor da daha demin yürek yemiş gibi saldırdı. Boostlayın. Boost me. Abi dört koldan saldırıyoruz ya. Tövbe tövbe. <laughs> Cidden büyük haksızlık var ve aramızda bizden olmayan birileri var mı bilmiyorum. Yani bizden olmayan bir, abi kişi daha öldü. Ne oldu lan, birbirimizi mi öldürdük yoksa? Birazcık dikkatli olursak. Ne oluyor ya abi, birbirimizi öldürmeyelim. Düzgünce oynayalım. Buslasa çok güzel olacak. Yanlış anlamam. Busla. Busla. Tamam abi, adam da nereye kaçacağını sanıyor. Suya daldı. Hücum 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 hücum. Aldım aldım aldım. Oltalama alayım. Oltalama. Abi süper ya. Tamam aldık. Tamam, çok güzel. Çok güzel aldık. Şimdi bizim dışımızda birileri kaldı mı? Bizim dışımızda birileri kaldı mı? Bir yazayım şöyle bir bakalım. Burada da ihtiyacım olan hiçbir şey de yok. Yani bir tane yayla FNS olsa çok güzel olacak. Şöyle bir şunları atayım abi. Çok gereksiz item, yani gerekli itemleri attım ama yapacak bir şey yok. Dalıyorlar. Aha, ne oluyor? Ne oluyor? Aha şurada. Tamam, şu adamı bir alabilirsek. Abi bu adam da yürek mi yedin ya? Yürek mi yedin ya?
Yaktın, sorun değil, sorun değil, aldım GG. Tamam, çok güzel. Buradan bir tane yay geldi. FNS yok. Şöyle bir şunları atayım. Yalnız bu kadar kişiyle nasıl yani kim kimle kapışacak, bunu da ayarlaması yani hiç de kolay <laughs> olmayacak ama yine bana bunun yani render'ı birazcık affedersiniz ama girecek yani bayağı bir sağlam girecek yani, ne yapacağımı da bilmiyorum. Şöyle bir yapalım. İki tane diamond'ım var. Ben bir ortaya gideyim de sürekli çöp atıyorsunuz. <laughs> Yeter, sürekli çöp atıyorlar. Tamam, aa, orada iki team mi var? Abi bu ne ya? İyi ki teamiz yani. İyi ki adamlar var yani. Bu arada 9 kişi de izliyor. Yani 9 kişi izliyor artı bu kadar kişiyiz yani. Bir de üstüne baya yani bir team varmış yani ben bu ele tek başıma girsem bir şey yapamayacakmışım açıkçası. Çünkü baya bir team vardı. Şu adamı bir alabilirim. Yok yok yok, dur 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 abi abi. Dalmayın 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 ya. Ya ne yapıyorsunuz? Bizden de o. Tövbe tövbe. Tam bari şu adama dalalım. Kendi adamlarımızı öldürüyoruz ya. Ne yapacak şimdi? Kim kaldı? Ne yapıyoruz abi? Bizim dışımızda. Ha, orada adam var. Ha, orada adam var. Oradaki adama doğru gidelim de biz böyle yalnız biz ölmüyoruz. Biz kendi kendimizi öldürüyoruz yani. Metin bizdendi ya. Üf, neyse. Bu adam bizden mi? Tamam, bu adam bizden. Şimdi kim var? Aa, orada ta uçta bir adam var. Onu alalım bari. Yani biz kendi kendimizi öldürüyoruz. Yani kendi adamlarımız kendimizi öldürüyor. Bu yüzden yani bizim sayımız azaldı. Çoğu da zaten izliyor yani. Yani boş boşuna kendi kendimizi öldürdük. Hoş olmadı. Birazcık dikkat etseydik yani. Güzel olurdu. Daha iyi olurdu. Herkes yani oyunda olurdu. Şimdi bu adam ne yapıyor? Demir. Abi Demir sen miydin ya? Ne yapıyoruz? Ben bir kılıç üreteyim de öyle bir daha rahat dalabilirim adamlara. Bizim dışımızda yani adam var mı? Bilmiyorum. Varsa da yani şöyle bir ikişer tane de kılıç yapayım. Tamam, şöyle bir atayım ben. At at. Şunu dördü al. Şöyle yap. Tamam. Güzel. Şimdi adam kaldı mı bizim dışımızda? Abi biz ne yapıyorsunuz ya? Yapmayın. Bunlar bildiğiniz. Bu kim? Ha tamam tamam tamam. Dalın dalın dalın. Dalın dalın. Yanlış oldu, dalın. Ve GG. Tamam, çok güzel de bir kişi daha mı öldü burada? Tamam, güzel. Şimdi bana hala bir kafalık gelmiş değil. Bunu da <laughs> anlamadım açıkçası. Yani bir tane kafalık gelseydi hoş olabilirdi. Tamam, şimdi herhalde bizim dışımızda yani adam kalmamıştır diye düşünüyorum yani. Kaldıysa da artık. Yuh yani. Kaç kişiyiz biz? Bir sayayım ona göre bizim dışımızda adam kaldı mı bakacağım. 1, 2, 3, 4. Başka adam kaldı mı? Bakalım bana bir şey verecek.
Gelmedi abi, gelmedi, benim itemimi ver. Başka <laughs> biri aldı. Tamam. Tamam. Kapışma zamanı. Video öyle çok uzun olmadı yani, şu an iyi dakikası, bakalım. Ver. Heh, tam kafalım da oldu. Şimdi Demir VSTY PX51. Bunlar VS atsın. Go yazayım. Bakalım bunları. Ya abi biz baya fazlaydık ya. Bu kadar kişi olmaması gerekiyor. Daha fazla olmamız gerekiyordu ama yani kendi kendimizi öldürdük. Neyse bakalım kim alacak. Güzel bir kapışma olur inşallah. Eşit mi? Eşit yani. Demir'in taş demir kılıcı var ama yine de yenildi yani, yapacak bir şey yok. Şimdi Corvo vs Metin. Corvo vs Metin. Tamam, yarım kalple almış zaten. Go yazalım şöyle. Bakalım bu VS'yi kim alacak. Aslında biraz daha kolay oldu bu. Daha öncekilerde yani düzene sokamıyordum. 2 saat abi foto falan diyorlardı. Go diyorum, adamlar gelmiş. Fotoğraf <laughs> çekilelim diyorlardı. Bakalım kim alacak? Metin alır, aldı, tamam. Val Piper vs ben. Şimdi biz ikimiz de vs atalım ve sonra da deathmatch'e gidelim. Benim elmas kılıcım var. Demir kılıç verin bana. Demir kılıç alayım. Demir kılıç alayım. Olmaz böyle. Demir kılıç alması gerekiyor. Elmas kılıcım yok. Elmas kılıcım var yani. Demir kılıç lazım. Bakalım. Tamam. Go, tamam. Bak bakayım buraya. Go. Ok yok, tamam, ok yok. Ok yoksa normal dalalım bakalım. Şöyle bir alabilirsek. Hadi. Tamam, şimdi <laughs> kendi aralarında kapışıyorlar. Tamam. Tamam, güzel ve Metin de yani herkesi kesti. GG. Evet arkadaşlar, böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Tüm izleyicilere teşekkür ederim. Videoyu da atacağım yani. Wallpaper'e de yani helal olsun, o da bizi aldı. Videomuzun daha sonuna geldik ve güzel bir eldi yani. Like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olarak daha çok destek çıkabilirsiniz. Daha sonraki videolarda ikisi kalmış. Dur. Tamam. Ve galip kim? Metin. Tamam, GG. Hoşçakalın. Bay bay.